Arkadaşlar herkese merhabalar, herkese iyi akşamlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Umarım hepinizin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir. Bu akşam sizlerle aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin şöyle bir derin bilinçaltı okumasını yapalım istiyorum. O yüzden hemen derin bilinçaltı okuma kartlarımı aldım. Kolektifin ve bütünün hayrına olmasına niyet ediyorum. Bu videoya ne zaman denk gelirseniz o anki enerjiler içinde geçerli olmasına niyet ediyorum. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişiler derin bilinçaltında size dair ne barındırıyorlarsa bu kartlar aracılığıyla öğrenmeye niyet ediyorum. Sizlere de şifa olsun diliyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Aklınızdaki, kalbinizdeki kişilerin bakalım derin bilinçaltında neler var? Yalnız kalmayı tercih ediyorum. Yaşadıklarımı anlamam ve daha sonra kendimi şifalandırmam gerekiyor dedi. Şu anda e, biraz kendi içine döndüğü bir süreç, biraz e, kalabalıklardan uzak, kendi kendine e, ne yaşadım ben, neyi neden yaşadım, neyi fark edemedim, neyi fark etmeliyim e, dediği bir dönem gibi. Zaten e, şu anki e, süreçte biliyorsunuz e, bir ay tutulması yaşayacağız. O yüzden e, bu ay tutulması ile birlikte aslında e, çoğumuz hayatımızda belli farkındalıklarımızla devam edeceğiz ya da farkındalıklarımız olsa da e, kaldığımız yerde sayacağız. Hani şu anda kendini şifalandırması e, ve yaşadıklarını anlaması gereken bir dönemde olduğunu söylüyor. Zamanı durdurmak istiyorum, düşünmeye ihtiyacım var. Düşünen biri çıktı. Yani ne oluyor, ne bitiyor, neden oluyor, ne yaşıyorum? Kendimi hiç iyi hissetmiyorum, durgun bir dönemdeyim. Yani kendiyle yüzleşmeleri var gibi. Hani ölmüş de gömeni yok gibi diyeceğim şimdi. Aynada bir iskelet var. Yani böyle bir aynaya baktığında kendini bitik görüyor. Ee, ve hani ne yaşıyorum, neyi şifalandırmam lazım ee, dediği bir durumun içerisinde. Biraz daha bakalım.
İçimden bir ses sana doğru gelmemi söylese de şu an gelmemi engelleyen konular var. Başka çözüm yolları bulmam gerekiyor. Aslında sanki böyle bir e, ok gibi fırlayası var ya da böyle bir e, coştu gelmeye kalkıştı ama önüne engeller çıktı. O da olabilir. Hani ya da içindeki ses onu durduruyor olabilir. E, bir şekilde kendini zaten çok böyle e, iyi hissetmiyor diyeceğim. Biraz kendinin de zamana ihtiyacı var. Bu konuda kararım artık net. Bu düşünceye son noktayı koyacak bir karar verdim. Bir çözüm, bir anahtar var burada. Hani sanki bir kitabın kilidi, satır aralarında bir kilit yapmışlar. Sanki bilinmeyen bir şeyler var da onları e, söyleyecek, okuyacak gibi. Hani orada kilitli, e, bu hikayenin kilitli noktasını çözecek gibi. Evet, bu neymiş, bir kart daha alalım buraya. Tam olarak neymiş? Ruhlarımız aynı frekansta olduğu için birbirimizi bu kadar iyi anlıyoruz. Sen benim ruh eşimsin. Demek ki aç, yani e, bunu size açıklamak istiyor. otuz dokuz ve kırk. Bakar mısınız? otuz dokuz ve kırk numaralı kartlar geldi. Yan yana geldi. Burada da dokuz var. dokuz, kırk, otuz dokuz, otuz beş, kırk yedi ve kırk iki numaralı kartlar var. Hani e, sanki ruh eşi olduğunuzu biliyor e, ama bunu söylememiş gibi hissettim ben. Bir an önce söylemek istese de yani bu konuda netleşmiş e, ama kendini pek iyi hissetmiyor. Yani biraz daha ne yaşadık, ne oldu, ne bitti bunları bir anlamlandırmaya çalışıyor gibi. Peki bu kartlarla devam ediyorum. Sizinle ilgili tam olarak bilinçaltında ne var? Beni bu girdaptan anca sen kurtarabilirsin dedi. Hani e, bitik bir haldeydi ya, kendini belki de bir çıkmazda hissediyor. O, o yüzden size ihtiyacı olan birisi var burada. Size güveniyor. Hani ben e, bir girdabın içindeyim. Dön dolaş, dön dolaş e, içime doğru çekiliyorum. Buradan çıkışım sensin. Sen bana rehbersin, sen bana e, kurtarıcısın der gibi.
Biz birbirimizi tamamlıyoruz. Sen benim eksik parçamsın dedi. Yani sen benim eksik parçamsın. Şöyle yapbozun parçaları gibi çizmişler. Hayatımda kadersel bir dönüm noktasındayım. Yani iki seçenek arasında kalmış olanlar olabilir. Ya da size gelmenin iki yolu var. Ya da işte burada bakın e, hani ağaçlar, yeşillikler, bu tarafta biraz daha sanayi e, diyeceğim. Hani burası Anadolu da burası İstanbul gibi. <laughs> Hani böyle e, hayatını belki de başka bir yerde yaşama arzusu da olabilir bu. E, taşınma arzusu. E, hayatı artık e, bir şekilde onu sıkıştırıyor. O bir şekilde yolunu bulmak zorunda. Ne yapması gerektiği konusunda karar vermek zorunda ve kendini bir girdaba girmiş gibi de hissediyor. Kalbini çok yaraladım ve onu nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum. Evet. Yani belki de burada onu durduran, size doğru gelmek istese de hani onu durduran, çözüm yolu bulman lazım diyen konu belki de budur. Yani buradaki kalp yaralarından kaynaklı e, sizin kalbinizi kırmış çünkü kalbini çok yaraladım diyor. Ve nasıl tamir edeceğimi bilmiyorum. Hani ama burada belki de e, size doğru adım at, atıp atmamakla ilgili bir ikilem de yaşıyor olabilir. Hayal ettiğim bu uğurda kazanacağımı biliyorum. Yani böyle bir şey hayali var. Aynı çatı altında böyle bir yuva hayali var gibi. Ve bunu kazanacağım diyor. Yani senin kalp kırıklıkların var. Ben bunları nasıl tamir edeceğim bilmiyorum. Ama sen benim eksik parçamsın. Sen benim ruh eşimsin. Ve beni bu girdaptan anca sen kurtarabilirsin. Yani onun da bir sıkıntısı var. Belli ki kalbinizi yaralamasının belki de bir sebebi var kendince. İşaretleri takip et, sana ipuçları bırakıyorum dedi. Hani burada e, gerçekten size ipuçları bırakıyor olabilir. Yani e, sanal ortamda e, Sizin onu anlayacağınız şekilde bir takım paylaşımlarda bulunuyor olabilir. Ya da başka hesaplardan sizi takip ediyorsa oradan kendini belli etmeye çalışıyor olabilir alttan alta. Ya da gerçekten ruhsal bir bağlantı varsa burada sistemin desteği de oluyor olabilir. O hani sizin enerji alanınızda olduğu sürece sistem, siz de eğer aynı frekanstaysanız sistem bazı mesajlar iletir çünkü. Ee, evet. Böyle. Peki. Şimdi biraz da ikilem ve karşıtlık kartlarından alayım. Bilinçaltını tam olarak bakalım neler var ve sizinle ilgili ne durumda bilinçaltı. Şu yalnız kalmaya ihtiyacım var dediği konu. Evet, geçmişle yüzleşme yaşıyor. Ejderha kartını verdi. Yani burada e, geçmişle bir yüzleşmesi var. O yüzden neyi neden yaşadım, ne oldu, çocukluğumda ne oldu, gençliğimde ne oldu, bu ilişkide ne oldu, daha önceden hangi olay olmuştu da o bana ne demişti, ben ona ne demiştim, her şey olabilir burada. Geçmişle bir yüzleşmesi var, o yüzden biraz yalnızlığa ihtiyaç duyuyor olabilir. Zaman durdurmak istiyorum, düşünmeye ihtiyacım var. Evet, durgunluk ve pasiflik. Yani gerçekten duran bir süreç yaşıyor. Kendini belki soğukta, ayazda kalmış gibi hissediyor da olabilir. Kendisi de soğuk yapıyor olabilir. Çünkü düşünmek istiyor. Yani biraz kafa yormak istiyor bazı şeylere. Kendimi hiç iyi hissetmiyorum. Durgun bir dönemdeyim. Durgunluk ve pasiflik. Evet, barışma yeniden başlangıç. Yani asıl meselesi bu. Ama geçmişle yüzleştiğinde bittin oğlum sen diyen. <laughs> Ay Allah'ım ya. Hani bakıyor bakıyor Allah yani. Hani ayağa kalkacak bir enerji de yok orada. Ama bilinç altında asıl meselesi bir barışma isteği. Ama kendini bu noktada hiç iyi hissetmiyor. Yani umudu da yok gibi. Evet. Bakın ikinci şans. Yani burada içimden bir ses sana doğru gelmemi söylese de gelemiyorum dedi ya. Hani çözüm yolu bulmam lazım. İkinci şans için aslında gelmek istiyor. Hani bir tecrübe yaşandı. Ee, ben tekrar bir şans istiyorum ee, ve barışmak istiyorum aslında dediği bir konu var yani burada.
Evet, yüzleşme, girişim ve zafer kartı. Yani burada artık gerçekler konuşulsun, her şey açığa çıksın. Aramızda e, gizli saklı kalan ne varsa konuşalım, yüzleşelim, e, girişelim <laughs> yani bu mevzuya ve bir şans yakalayalım. Hani gerçekten burada ikinci şansı yakalamak istiyor, bu zaferi elde etmek istiyor gibi bir durum veriyor. Evet, zıtlıkların bitişi, depresyon geçişi, ruhlarımız aynı frekansta titreşiyor. Birbirimizi anlıyoruz. Sen benim ruh eşimsin. O yüzden zıtlaşmaya gerek yok. Bu depresif süreçten çıkalım istiyorum diyen bir bilinçaltı var burada. Peki. Yine de sizinle ilgili de bakalım neler diyecek. Evet, yani güçlenmesi için, tekrar kendini bulabilmesi, tekrar kendine e, olan o güveni kazanabilmesi için, özgüvenini toparlayabilmesi için e, bir şekilde size ihtiyacı var bu kişinin. Yani sizden ya bir destek bekliyor, ya bir cümle bekliyor, ya gerçekten barışacağınızı bilmek istiyor, affedildiğini bilmek istiyor. Hani sizinle güçlü hisseden bir enerji var burada. Yani beni bu girdaptan anca sen kurtarabilirsin. Tekrar benim ayağa kalkmama sen yardımcı olabilirsin. Kapı. Bakın. Burada biz birbirimizi tamamlıyoruz. Sanki bunu resmiyete dökmek isteyen, resmiyetten bahseder buradaki kapı kartı. Yani bir kapı açılsın, bunu resmiyete dökelim diyenler olabilir. Ee, ya da bir kapı açılsın, her şey bir aydınlığa kavuşsun, biz birbirimize kavuşalım. Bakın sanki kapı açılmış da aydınlığın içinde birbirini tamamlayan e, iki ruh. O yüzden burada böyle bir beklentisi var. Yani ya da siz o kapıyı ona açın. Ee, hani o tamamlanma gerçekleşsin. Balık, şans ve bereket. Şimdi burada paradan da bahsederiz. O yüzden burada belki iş hayatıyla ilgili hayatında karar vermesi gereken bir durum olabilir. Yani işte bundan sonraki hayatına nerede devam edecek? Buna karar veriyor olabilir. Hangi iş yerinde, hangi sektörde, hangi şehirde, hangi ülkede ya da kısmetinin peşinden e, gitmeli mi gitmemeli mi? Konforunu bozmalı mı bozmamalı mı? Hani şansını e, eğer gerçekten değerlendirmek istiyorsa burada kadersel bir döngüde zaten sizi şansı olarak, kısmeti olarak gördüğü için hayat onu karar verme noktasında zorluyor gibi. Geldik şimdi sizin kalp yaralarınıza. Bakalım ne diyecek?
Evet, yani sizin kalbinizi tekrar kazanmak, tekrar e, o güveni sağlamak, kale gibi sağlam, dik bir duruş sergilemek ve istikrarlı bir yaklaşımda bulunmak istiyor gibi görünüyor. Yani bir rahatlama gelsin. Sen bana tekrar güven. Sen bana güvenirsen ben rahatlayacağım. Fil döngüsü. Şimdi hayal ettiğim bu uğurda kazanacağımı biliyorum. Yani burada aslında şöyle bir şey var. E, gerçekten vazgeçilmezlik kartıdır bu kart. Sizden vazgeçemiyor gibi. Dön dolaş, merkezde siz varsınız. Hayatın merkezine sizi almış olabilir. Yani sizi şansı bereketi olarak görüyor olabilir. Sizin sayenizde hayattan ilham alıyor, hayattan zevk alıyor. Sizin sayenizde kendi içsel yeteneklerinin farkına varıyor. Kendini tekrardan keşfediyor olabilir. Sizi yaralamış olsa da, ne yapacağını bilemiyor olsa da tekrar güven kazanmak isteyen bir tarafı var. İşaretleri takip et demişti. Evet, yani e, ay kartını verdi. Burada korkularından dolayı kendisi karşınıza çıkamıyor ve e, size bir takım işaretlerle kendini hissettirmeye çalışıyor olabilir. Aynı zamanda uçarılık kartıdır buradaki ay kartı. Hani uçarı kaçırdı, e, bir takım işaretler de bırakıyor olabilir. Yani gerçekten sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyor e, gibi hissediyorum ben açıkçası burada. Ve aynı zamanda bilinçaltı konularını anlattığı için, yani bilinçaltında aslında bir takım işaretler de onu size doğru sürüklüyor da olabilir. Peki. Pekala, biraz daha sizinle ilgili devam edelim. Birbirimize aslında içimizde ne varsa, e, ha, var olanları yansıtmaktan başka bir şey yapmıyoruz. Yani ben de fena okumamışım. <laughs> Attım biraz ama hani birbirimizde içimde olan ne varsa onu aktarıyoruz aslında. Onu yansıtıyoruz. Burada sanki bunun çok farkında. O yüzden diyor zaten, yani beni bu girdaptan anca sen kurtarabilirsin. Çünkü sen benim içimde ne var ne yok bunu biliyorsun. Ama benim güçlenmem, tekrardan kendime gelebilmem adına da ben geçmişte yüzleştiğimde donup kalıyorum. Yani ne yapacağımı bilmiyorum. Barışmak istiyorum, ikinci bir şans istiyorum ama dur geliyor bana diyor. Hani bir şeylerden çıkmak istiyorum ama dur geliyor. Yani sen neyin ne olduğunu biliyorsun. Bana yardım et der gibi bir hali var bu kişinin.
Evet. Bana yön gösteriyorsun. Seninle yolumu buluyorum dedi. Yani sen benim yolumu aydınlatıyorsun. Ne yapacağımı, nereden gideceğimi, hangi yönü seçeceğimi aslında sen gösteriyorsun. Yani sen benim eksik parçamsın. Ben senin peşinden sürükleniyorum. Sen bana aydınlık bir kapı, aydınlık bir yol açıyorsun. Yolumu aydınlatıyorsun diyor. Evet. Şimdi şurada işte hayatımda kadersel bir dönüm noktasındayım. Yani bir şans var, bir, bir kısmet var ve bu konuda iyi düşünüp stratejik bir karara varmam gerektiğini biliyorum diyor. Hani burada e, zihin devrede. O yüzden ikilemler çıkıyor zaten. Yani hmm, hayatıyla ilgili bir şans gibi görüyor sizi ama ciddi anlamda bunu e, stratejik bir karar olarak da alıyor. Evet, bu kez ikimizin kazanacağı bir yarışma başladı. Herkesi yenebilecek kadar güçlü hissediyorum. Seni e, gerçekten koruyabilirim. Seni e, sana bir güven alanı yaratabilirim. Senin güvenini kazanabilirim. O kadar hırslıyım. Bu yarışmayı ikimiz için kazanacağım. Herkesi yenebilirim. Kalbini çok yaraladım ama bu sefer ikimiz için bir yarış başladı diyor. Yani ikimizin kazanacağı bir yarış başladı diyor. Bu güveni sağlamak istiyor gibi. Vazgeçemiyor çünkü şurada işte. Duygusal yaralarımız için aramızdaki tüm blokajlar temizleniyor. Hani burada bitmeyen bir hikayenin içinde olabilirsiniz. Sizden vazgeçemeyen birinden bahsediyor gibiyiz. O yüzden sizinle ilgili hayalleri var ve kazanacağını biliyor, kazanacağını biliyor, kazanacağını biliyor. Ee, sizin güveninizi kazanmak istiyor. Ama onun da duygusal yaraları var, sizin de duygusal yaralarınız var. Ve hmm, işte bu blokajlar aslında birbirinize bir takım yansıtmalar yaparak, birbirinizden belki de güç alarak, e, geçmişle e, birbirinizi yüzleştirerek temizleniyor, şifalanıyor gibi hissediyor karşı taraf. Artık kaynakla biziz ve enerjilerimizde bu bilinç boyutunda beşinci boyutta titreşiyoruz. kırk dört rakamlı kart geldi. Yani burada bir ruhsal bağlantı, zaten şurada da şurada da hani ruhsal bağlantı vermişti. Burada tamamen beşinci boyutta sizinle gerçekten Bakın ay kartını da verdi. Yani işaretleri de verdi. Gerçekten sezgisel bir e, iletişim var. Telepatik bir bağlantı halinde sizinle ve sizden vazgeçemeyen, sizin tekrar güveninizi nasıl kazanacak? Bunu aslında irdeleyen, düşünen de bir tarafı var ama size ihtiyacı var. Yani sizden destek almaya ihtiyacı var. Peki. Şimdi o zaman şöyle yapacağım. Bakalım. Biraz Twin Flame kartlarını alalım. Bu beşinci boyuta gelince bir bakalım ne diyecek size. Kendisi bir konuşsun. Bana ilham veriyorsun. Yani burada da demiştim ya, bana yön gösteriyorsun, bana ilham veriyorsun. Nerede demiştim? Şurada. Evet, yani onu ona ilham veriyorsunuz. Hayata karşı onu siz tutuyor gibisiniz. Sizinle arasındaki enerji onu yükseltiyor. Yalan söylemek gerçeği söylemekten çok daha kolaydı. Kalp yaranız burada işte bu yalanlar olabilir. Gerçeği söylemekten daha kolay gelmiş ona. Bana kendimi evimdeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Ama kendisi güven konusunda ya zaten burada beni sen kurtarırsın diyerek sizin elinizi tutuyor ama kendini güvende hissettiği kadar sizi güvende hissettirememiş bir yandan da. Belki de çok farklıyız. Evet. Belki de çok farklısınız. Sorumluluk almaya çalışıyorum. Dobarlanıyorum diyor yani. <laughs> Sana ne söylemek istediğimi düşünüyorum. Yani şuradaki gibi işte, yani burada bir düşünüyor o, yani bir şey yapması da lazım ama bir şey onu durduruyor. Konuşmak da istiyor her şeyi. Çözmek istiyor her şeyi ama ne söylese yani size. Beni olduğum gibi kabul eder misin? Valla o biraz zor yani, sen kalp kıracaksın. Ee, beni evimdeymişim gibi güvende hissettiriyorsun. Ay ben özgüvenimi de kaybettim. Hadi tut elimi. Sen çıkarırsın beni, çıkarırsan sen çıkarırsın. Sen bana ışık oldun, aydınlattın, ettin. Ama ben senin kalbini kırdım. Ee, nasıl tamir edeceğiz bilmiyorum ama kazanacağım ben tekrar onu. Sorumluluk almaya çalışıyorum. Bıdıdı bıdıdı ıdıdı dıdıdı. Yani Sıla'nın bir şarkısı var ya, sen daha geleceksin de geçeceksin de diye, öyle bir mevzu var yani burada. Kalbim sadece yap dedi.
Neyi? Sana söyleyecek doğru kelimeleri bulamıyorum. Yani konuşmak istese de konuşamıyor. Doğru kelimeleri bulamıyor. Hani ne diyeceğini bilemiyor. Bir şey yapmış ama e, çok da konuşamıyor. Affetmek ve unutmak mümkün mü? Hiçbir şeyi konuşmadan affetmeyin. <laughs> Yani hani affedelim tamam okey, halı altına süpürmeyin, süpürtürmeyin. Öyle bir şey yok. Her şey konuşulsun. Hani durum çözülene kadar pes etmeyin. Abi çözülmüyor mu? O zaman affetmeyin zaten. Unutmayın yani affetseniz bile. Size yapılanı unutmayın. Senin olmak istiyorum, artık korkmuyorum. Pek inanamadık biz ona. Sessizken kendimi daha güvende hissediyorum. Şimdi arkadaşlar bu kişinin birazcık zamana ihtiyacı bence var. E, ruh eşi bağlantısı olduğunu hisseden birisi var. Bunu sizinle paylaşamamış, bunun yüzleşmesini yaşayamamış. E, kendini belki de geriye çekmiş, kendini belki de işte kendi düzeninden çıkarmak istememiş, kendi konfor alanından çıkarmak istememiş. Ama şimdi öyle bir noktaya gelmişsiniz ki e, bir şekilde sizinle ikinci şansı yakalamak istiyor. Size e, beşinci boyutta e, titreşimler gönderiyor. Sizin enerji alanınızda ve size işaretler bırakıyor. Ama kendisi sessiz. Çünkü konuşamıyor. Hani siz affetseniz, olduğu gibi her şeyi kabul etseniz o çok güzel. Çünkü o sizin yanınızda güvende hissediyor. Ama sizin güveninizi kazanamamış. O yüzden buraya güven, güvenmeden önce affedip affetmeyeceğiniz noktasında karşı tarafın o geçerli mazeretlerini dinleyin. Gerçekten kalbinize sine sine evet ya affedeceğim diyorsanız affedin. Ama sırf ilişki devam etsin diye affetmeyin. İlişki devam etse de bu kişi yine yapacağını yapabilir de yani. Bir kart daha alalım. Tek ihtiyacım olan sensin. Yani burada böyle damardan girip şu an bildiğim şeyleri önceden bilseydim daha iyi seçimler yaparım. Yapardım. Yanlış seçimler yapmış. Sizi belki o yönde e, yaraladı. Şimdi diyor ki benim sana ihtiyacım var. Sen beni kurtarabilirsin. Tek ihtiyacım olan sensin. Burada kendisi size muhtaç. Size ihtiyacı var. En başından beri bunu söylüyorum. Böyle de bitirdik. Tek ihtiyacım sensin dedi yani.
O yüzden burada dikkatli olun. Yani bu kişiler evet belki kendi iç dünyalarına kapandılar, soğuklar ama bir şeyleri çözmek de istiyorlar. Sizin çok soğuk bir enerjiniz de olabilir ama bir kapı açın istiyorlar. O güveni sağlamak, bir hayalleri de var ama bir yandan da kalbinizi kırmış. Yani bununla gerçekten bir şu geçmişle bir yüzleşmeli. Ona da izin verin yani. Kırıldıysa kırıldı. Siz de onu kırabilirsiniz. O nasıl sizi kırdıysa biraz bekletebilirsiniz en azından. Hemen affetmeyin. Anlasın yani. Ne, ne diyelim ki özür diledi. Ne için özür dilediğini bilmeyen, öylesine özür dileyen insanlara prim vermeyin. Gerçekten anlamış olsun ne, ne yani konu ne, bunu anlasın karşınızdaki kişi. Peki sizin gönlünüzü almak isteyecek olabilir bu kişi. Çünkü ikinci bir şans istiyor. Ama biraz zamana ihtiyacı da var. Umarım sizler için fayda sağlayan bir açılım olmuştur. Açılım bitti. Kendinize çok iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. WhatsApp mesaj hattımızı söyleyeyim tekrar. sıfır beş yüz bir üç yüz otuz altı sıfır iki yüz altmış altı. Buradan bizimle e, özel danışmanlıklarla ilgili iletişime geçebilirsiniz. Önümüzdeki haftadan itibaren artık yavaş yavaş özel danışmanlıklar başlıyor. Abone değilseniz abone olabilir, yorum bırakabilir, e, beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum, hepinizi çok öpüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.